Esra Erol'da programıyla adından söz ettiren başarılı sunucu Esra Erol hafta sonunu eşiyle geçirdi. Ali Özbir karısıyla pozunu paylaşıp, romantik bir gün, dedi. Esra Erol'un hayranları fotoğrafa beğeni yağdırdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sunucu Esra Erol kocasıyla romantik bir hafta sonu geçirdi. iki bin on yılında evlenerek mutlu bir yuva kuran Esra Erol ve Ali Özbir sosyal medyayı salladı. Esra Erol'un eşi Ali Özbir eşiyle verdiği pozu paylaşarak, doğada baş başa dingin ve romantik bir gün. Esra ayaklara dikkat, yazdı. Ali Özbir'in pozuna Esra Erol'un kardeşleri hemen maşallah emojisi attı. Erol'un hayranları da fotoğrafa beğeni yağdırdı. Ünlü çiftin İdris Ali ve Ömer adında iki oğlu var. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.